Allah'ın kalbini kazanan 5 isim. Sonuncusu herkesi şaşırtıyor. Videoyu sonuna kadar izle, yorumlara amin yazarak hayra ortak ol. 1. Abdullah, Allah'ın kulu anlamına gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah katında en sevgili isimler Abdullah ve Abdurrahman'dır buyurdu. 2. Muhammed, övülen demek. Bir hadiste, çocuğunuza benim ismimi verin ama künyemi takmayın diye emretti. 3. İbrahim, Halilullah, Allah'ın dostu ünvanıyla anılan peygamberin adı. Kur'an'da İbrahim Allah'a itaat edendi denilerek övüldü. 4. Zekeriya, Allah'ı anan anlamında. Kur'an'da sabrı ve duasıyla öne çıkan bir peygamber ismi. 5. Meryem, Allah'ın dünya ve ahirette seçkin kıldığı tek kadın ismi. İsmi Kur'an'da bir sureye verildi. Eğer bu isimlerden birini taşıyorsan yorumlara çok şükür yaz. Beğen, ailenle paylaş, abone ol. Unutma, her şükür bir çocuğun ismini güzelleştirme duasıdır.